Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Saygıdeğer gönül dostlarım. Bugün yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir. Güzelim Reyhanlı'dan sabahleyin yola çıktım. Şu anda saat onu on geçiyor. Antep'e günübirlik bir ziyaret için gelmek zorunda kaldım. Rabbül Alemin Allah yolumuzu açık eyler. Tüm kardeşlerimizin yolunu açık eylesin. Herkesin işi gücü rast gelsin. Önümüzdeki ayın birinde kısmet olursa, Allah'tan bir mani gelmezse kısıtlamalara biraz gevşeme geliyor. Her ne kadar gevşeme gelirse gelsin, yine önlemimizi, tedbirlerimizi almamız gerekir. Yani her ne kadar biraz gevşeme olacak dedilerse bunu fırsat bilip de sosyal mesafeye, yani nasıl anlatayım size, tekrar eski duruma gelmemek için biraz daha kendimizi, dişimizi sıkmamız lazım. Birkaç ay daha sosyal mesafeye, temizliğe, maske takmaya biraz daha devam edersek inşallah Rabbül Alemin bu koronavirüsten de kurtulmuş oluruz. Eski günlerimize geri geliriz inşallah Rabbül Alemin. Rabbül Alemin herkesin yar ve yardımcısı olsun. Allah işimizi gücümüzü rast getirsin tüm kardeşlerimize, devletimize, askerimize, polisimize, milletimize, vatanımızın her karışına zarar vermesin, korusun Rabbül Alemin. Allah'a emanet olun saygıdeğer gönül dostlarım. Sizleri seviyorum. Allah rızası için seviyoruz birbirimizi. Birbirimizi de Allah rızası için severim. Saygımızı yitirmeyelim. Allah'a emanet olun.